Gece, gece kuşum sen ne yaptın bize? Gece kuşum sen bize neler yaptın geçen sabah, mahvettin bizi. Sokaklarda seni aradık. Ben pıs pıs diyorum, Sena arıyor. Ben pıs pıs diyorum, Sena arıyor. Benim sesime çıksın diye. Sena çıktı, bir posta aradı. Geldi, anne benim sesime çıkmıyor olabilir dedi. Senin de gelmen lazım. Nasıl geleyim, öyle geleyim, böyle geleyim. Sen dedi pıs pıs dersin dedi. Konuşursun, ben gezerim, yürürüm dedi. Yani sonuçta <laughs> o yürürken ben de durmadım, mecbur yürüdüm yani. Velhasılı kelam sürpriz yapmış bize. Odalarındaki çekmecenin bir gözüne bazen mama koyuyorum. Son birkaç gündür o çekmeceyi açık fark ediyorum. İçinde mamalar almışlar, yemişler. Farkındayım. Ben de kapatıyorum çekmeceyi ama çekmeceyi açık görüyorum ben. Kapanmış çekmece yok. Sonra bayram günü misafir çocuklar falan geldi gitti ama ben kapıyı hep açtım. Ben kapattım. Yani kapı benden habersiz olmadı. Dolayısıyla benim kontrolümün altında ama hayvan yok. Sabah beşte e, mama vereyim dedim. Bir de otokontrol gelişmiş tabii. Sürekli mama verirken ben sayıyorum. Yani bilinç altında kedileri ben gün içinde de sürekli sayarım. Yani bir şey olmasa bile sayarım. Beş tane. Altıncı gece, yedinci alaca zaten onların yanında değil. Yavrular da öteki odadalar ama mama verdiğim yerde en az altı tane kedi olması lazım. Yok. Ara tara yok, ara tara yok. Hemen gittim. Sena'yı sesledim. Sena kızım, kedi yok. Nasıl yapalım, nasıl edelim dedim. Evdeyse evdedir zaten. Evde olmasında sorun yok. Ama bizim önce kayıp bulma metotlarını uygulamaya geçirmemiz lazım. Nedir? Uzaktan kontrole başlamamız lazım. E, ama tabii kayboluş saati çok önemli. Ne kadar uzaklaşmış olabilir diye. Gelenlerin e, çoğusunu aradım. Sabah beş, beş buçuk gibi kaldırdım milleti ayağa. Siz geldiğinizde, çünkü bunları seviyorlardı. Geldiğinizde onu gördünüz mü? Şu var mıydı? Bu var mıydı? Vardı diyorlar. Çocuklar daha zihinleri açık bu konuda. O oradaydı diyor. Buradaydı. Ama tamam yok. Gece bu hayvan kendi kendine mi gitti? Yangın kapısı çok sıkı kapalı. Zaten balkonda parmaklıklar var. Panel çit var. Araya zaten kapı yaptırmışım. Yani hayvanın gitmesi yani imkansız demeyeyim de artık bir mucize gibi bir şey diyeyim.
Sonra işte arkadaşlarla görüştüm, İlknur'la görüştüm. Hocam evdedir diyor. Fakat bir, bir rahatlık var içimde. Yani kedi yok ama ben kendim çok büyük bunalımda değilim. Parmağımın dahi girebileceği her yeri aradım. Ki sıkışmış olabilir, ölmüş olabilir. Ee, o da bir ihtimal. Çünkü ses yok, ses vermiyor. Her yere baktım. Sonra şeyi aradım. Yönetimi aradım. Böyle böyle dedim, bir durum var dedim. Ofiste renkli yazıcı varmış. Hemen fotoğrafını gönderdim gecenin. Afişler basıldı. Üzerine telefon numaraları yazıldı. Ama tabii saat beşten sonra bunlar saat beş altı saat içerisinde gelişen olaylar. Bu arada tabii evi belki beş yüz kere her yeri arıyoruz. Aşağılara indik. Otoparkta her deliğe baktık. Ta on ikinci kattan aşağıya. Yani her türlü kediyi gördüm ama şey yok. Gece yok. Velhasıl en sonunda işte afişler, afişler asılacak. En sonunda dedim ki <laughs> şeye, görevli arkadaşa, Nazlı gülüm dedim. Sen dedim oraya bir de ödüllendirilecektir diye de yaz dedim. <laughs> Nazlı dedi ki tamam hocam dedi, ben hemen buluyorum. Dedim sen bul, gerisine karışma. Derken Yavuz Bey sesledi beni, Fatoş dedi. Ben anladım ses tonundan. Buldun mu? Buldum dedi. E, nerede buldun? O da odaya girmiş. Bir de ben arayayım demiş iyice köşe bucak. Aramış aramış bulamamış. Fakat çok inceden böyle böyle nasıl incecik bir ses, yani duyulmayacak kadar. Bir ses, bu nereden geliyor, nereden geliyor, arıyor arıyor, bir ses geliyor ama nereden? Sonunda en sonunda çekmeceyi çekiyor ki çekmecenin içinde bonus gece çıkıyor. Mübarek sen oraya girdin. Tamam, hani orayı açıyorsunuz ama of yırttın, çok fena yırttın. Okşar. Oraya tamam da o kapak çekmece nasıl kapanıyor? Hadi kapandın girdin. Ben mama saatin demek ki karnı tok oradaki mamaları yediği için. Mama saati olduğu halde hiç ses çıkarmıyor. Hiç. Ya sen susamadın mı? Sen ihtiyacın gelmedi mi? Sen burada yani bu kadar. Velhasılı kelam. Çok zor bir altı saat yaşadık. Elhamdülillah bugün işte bıçak sırtı dediğimiz olay Rabbim sonunu güzel bitirdi. Hani bir e, Nasrettin Hoca'nın bir temsili var. Allah kulunu sevindirmek istedi mi? Affedersiniz, eşeğini önce kaybettirir sonra buldururmuş diye. Şimdi <laughs> biz de geceyi öyle bulduk, kaybettik, çok üzüldük, bulunca yeni bulmuş gibi çok sevindik. Rabbime sonsuz şükürler olsun. Bana bu kayıp acısını yaşatma. Çünkü kayıp çok farklı bir şey. İnsan gözünün önünde ölse başka bir şey ama kayıp dediğiniz şey hep acaba soruları. Acaba soruları çok çok zorlayıcı, çok. Hayırlı günler diliyorum. Sürmeli ile beraber hoşça kalın diyelim.